Yaşananları 28 Şubat'ı asla unutmadık. Özellikle gençler, sizler unutmayacaksınız. Çünkü bunlar bizlere aslında okullarda değil, hayat tecrübesiyle öğretilen şeyler. Biz bu yaşadıklarımızı şimdi niye yaşamıyoruz biliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan gibi bir dünya liderine sahip olduğumuz için. Hepsine değerli dava arkadaşlarım, 15 Temmuz'a bir geri dönelim. 15 Temmuz gecesi hangi güç sizi tankın altına yatırmaya zorladı? Kim yatar ya? O silahların karşısına kim kendini böyle hiç karşılıksız, hiçbir korku aklına gelmeden böyle siper eder? İşte bu iman güçlülüğü, iman sevgisi, vatan sevgisi imandandır denilir. Evet, eğer biz o gece sizlerin bu cesareti, bu imanı güçlü olmamış olsaydı, biz aynı tıpkı Menderes'in asıldığı dönemdeki gibi evlerimizde ya da marketlerin önünde ya da bankamatiklerin önünde olurduk arkadaşlar. Bizleri tek onlardan ayıran şey vatan sevgisi ve imanımız. Allah'a hamdolsun. Gençler, sizin çok okumanız lazım. Bakın, isim vermeyeceğim. Bir siyasi partinin bir toplantısında şahit olduğumuz ve duyduğumuz bir konuşmayı size aktarmak istiyorum. Özellikle gençler sizi çok ilgilendiriyor. Hitap aynen şöyle, bakın. Yeni yetişen nesil geçmişini bilmiyor, tarihini bilmiyor. Bu da ne demektir? Bizim iktidara geleceğimizi gösteriyor. Bakın, bu o kadar vahim bir açıklama ki, o kadar talihsiz bir açıklama ki aslında burada da size mesaj veriyor. Gençler, tarihinizi bilin. Değerlerinize sahip çıkın. Siz eğer değerlerinize sahip çıkarsanız bu ülkeyi hiç kimse yıkamaz. Hiç kimse yıkamaz. Ben 15 Temmuz yaşanıncaya kadar bazen hüzünlenirdim. Derdim ki ya acaba bu Çanakkale ruhunu biz nasıl yaşatsak? Acaba halen var mıdır diye. Allah var ya, bazen böyle düşünmediğim yani gün olmamıştır. Hep derim yani nasıl olacak ya şimdiki nesil çok... Hayır arkadaşlar, 15 Temmuz gecesi Çanakkale ruhunun ne kadar dimdik ayakta olduğunu gördük. Siz dünyaya bir örnek oldunuz. Bakın, o gece sokağa çıkan bütün vatanseverler, bütün gençler, siz dünyaya örnek oldunuz. Hatırlayın, 15 Temmuz darbesinden hemen sonra Brezilya'daydı yanlış hatırlamıyorsam bir